Dinlenme tesislerimizin e, müdürü Mustafa Çoban Beyefendi ile beraberiz. Sayın e, Mustafa Bey, e, oyunla ilgili izlenimlerinizi alabilir miyiz? Neler hissettiniz? Keyifle izlendi.
Tabii e, yaş ortalaması da söylediler. seksenin üzerinde yaş ortalaması. Yaklaşık altı aydır çalışıyorlar. E, ciddiyetle çalışıyorlar. E, sakinlerimize teşekkür ediyorum ben. E, başarılı bir oyun sergilediler. Çok güzeldi. E, salonu da gördünüz, doldurduk e, sonuna kadar.
Aynen.
E, Pazar günkü e, gösterimizi de herkese bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun, başarılar diliyorum tekrar Sayın Müdürüm. Başka projeler var mı?
Çok çok var. Çok.
Neler var? Bize e, biraz bilgi verebilir misiniz seyircilerimizin bilmesi açısından?
İşte sanat müziği e, grubumuz var, halk müziği grubumuz var, e, sporla ilgili bir grubumuz var, bocce e, grubu, halk oyunları var, el sanatları var, bilgisayar var. Yani aklıma <laughs> gelmeyen birçok etkinlik var burada.
Burada sosyal yaşam çok iyi.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla e, sizlerin katkıları çok büyük. Buradaki hizmet veren e, personelin katkıları çok büyük.
Katıl, katılım güzel. Ee, yani sakinler katılırsa biz bu etkinlikleri, tüm etkinlikleri e, artıracağız. Artırmaya devam edeceğiz. Yani böyle e, dolu dolu yaşamalarını istiyoruz sakinlerimizin. E, inşallah e, daha iyi oluruz.
Sağ olun e, Sayın Müdürüm. Duygularınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz. Oyunla ilgili izlenimlerinizi, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya ben oyuncuydum, bilmiyorum beğenildi mi? Ee, uzun zamandır çalışıldı, çok emek verildi. Eğer beğenildiyse ne mutlu bize.
Tebrik ederim, başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Devamı gelecek bunun.
İnşallah, inşallah. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Nazan, Huzurevim'de müdür yardımcısı olarak çalışıyorum.
Oyunla ilgili e, izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Ben sakinlerimizi çok başarılı buldum gerçekten. Hepsini çok ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ee, çok emek verdiler. Bir yıl boyunca her gün istisnasız hiçbir şey sektirmeden çalıştılar. Ve emeğini de aldık hep beraber. Çok gurur duydum onlar için.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Saime Bircan Sak.
Oyunla ilgili izlenimlerinizi alabilir miyiz? Beğendiniz mi efendim oyunu?
Çok büyük bir emek, müzikler harikaydı, göz, görüntüler harikaydı. Özellikle çok başarılı oyuncular da var, çok emek vermişler. Hepsini kutluyorum. Onları hayata bağlayan bu güzel sanat eserini e, sahneledikleri için de ayrıca alkışlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de
Sizden alalım efendim oyunla ilgili izlenimlerinizi. Önce sizi tanıyalım bir. Gelin böyle bir böyle yüzünüze doğru.
Naime Meriç.
Evet.
Naime Meriç, oyun çok güzeldi.
Gitmeyin efendim, gitmeyin.
Arkadaşlar çok güzel canlandırdılar. Yani benim diyen profesyonele taş çıkarttılar diyebilirim.
Düşünün, hepsi yetmiş altmışın üstü arkadaşlar. Harikaydı her şey. Her şeyle, müziğiyle, kostümüyle, seslendirmesiyle, her şeyle çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, oyunu izleyenlerden bir, bir izleyicimizle daha beraberiz. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben o hem oyunu izledim hem de tasarımını yaptım. Işık, ses, efekti her şeydi.
Ha, oyun... Ulan bilmiyordum ben.
<laughs> Tamam, sorun yok.
Ee,
Ama kamu yararına hizmet. <laughs> Espri. Ee, eşim yönetmen, oyunu yönetmeniydi.
İnci Hanım, biraz yaklaşın efendim.
E canım, ben de e, e, ben de tasarımını,
Sahne tasarımı mı yapıyorsunuz?
evet. Ben Güzel Sanatlar Fakültesinden emekliyim. Tiyatro bölümü hocasıyım. Hı hı.
Süpersiniz hocam.
Ya yardım ettim işte. E,
Oyunu nasıl buldunuz?
vallahi ben e, içinde olduğum için <laughs> bilemiyorum. Aslında seyirciye sormak lazım.
Siz izlemediniz mi?
Ben mecburen izledim <laughs> baştan sona. O görsel efektleri falan da ben veriyordum. Onun için mecburen izlemek zorunda kaldım. Oyun mükemmel. Bir de şey var, e, Lorca'nın oyunlarını oynamak çok zor. Ve böyle bir yerde bu yaş ortalamasındaki olan insanların böyle bir oyun oynamaları, siz de izlemişsinizdir.
Hı. Hı hı. Başarı.
Mükemmeldi. Başarı, evet. Böyle işte. <laughs>
Teşekkür. Şimdi de Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Selahattin Cilasun Beyefendi ile beraberiz efendim. Siz oyunu izlediniz.
Evet efendim.
Ee, izlenimlerinizi, düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ile Huzurevi Müdürlüğü'nün ortak yaptığı bir çalışma sonucu burada her yıl bir tiyatro eserini sahneliyorlar. Burada da işte üç üç buçuk aylık gibi kısa bir süre içerisinde uygulamalı tiyatro kursunda kursiyerlerimizin sahnelediği oyunu izlemiş olduk. Çok büyük bir keyif aldık. Burada verilmek istenen mesaj, burada öğrenmenin yaşı yoktur. Kabiliyetim yok diye demesinler. Kabiliyet de sorun değil. Öğretmenlerimiz tiyatro kursunu çok büyük bir şekilde şey yaptılar, sahnelediler ve çok da iyi eğitim gördü bizim kursiyerler. Bu ekipte görev alıp da sahneleyen tüm sakinlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olun efendim. Bizimle duygularınızı ve düşüncelerinizi paylaştığınız için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Evet Egenet T V izleyicileri, söyleyeceklerimiz e, buradaki oyunu izleyen oyuncularla ve izleyenlerle devam edecek.